Hepinize merhaba arkadaşlar. Masumlar Apartmanı dizisinde neler olacak? Yeni bölümde, ne yazık ki Hikmet'in hayatı tehlikeye girecek. Safiye bu durumda asla kendisini suçlamayacak ve herkes bu duruma çok şaşıracak. Yeni bölümde Han, artık tamamen o çöplükten kurtulacak. Han ve Ceylan'ın arası, gittikçe iyiye gidecek ve Han bütün cesaretini toplayıp, Ceylan'a evlenme teklifi edecek. Safiye artık, tamamen köpeği elleyebilecek ve bu herkes için mükemmel bir haber olacak. Yeni bölümde Han ve Ceylan, sonunda evlenecek ve birlikte hayallerini gerçekleştirecekler. Finale doğru yine birkaç ileri sarılacak ve Safiye'nin hamile olduğunu öğreneceğiz. Yeni bölümde Safiye, hiçbir şeyden korkmayacak ve bütün engelleri yenmeye başlayacak. Dizimiz hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtiniz. Masumlar Apartmanı dizisinin gelecek bölümlerinden haberdar olmak için like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.